Perperişan isimli şarkısına erişim engeli getirilen Mabel Matiz'den açıklama. Herkese selamlar. Sofrada bereket, sokakta selamet, insanda dürüstlük ve daha niceleri gibi dertlerimiz varken başka bir derdimiz yokmuş gibi günlerdir yazdığım şarkı sözleri sosyal medyada konuşuluyor. Kasıtlı, son derece art niyetli ve aklı selim biri tarafından algılanması imkansız olacak şekilde bambaşka yerlere çekiliyor. Şaşkınlıkla izliyorum. Yüzü aşkın eserin söz yazarı olarak ilk ve son kez Perperişan şarkısı özelinde kafaları biraz netlemek gereğini düşünüyorum. Şarkılarım her zaman hayatın pek çok alanından ilham almış ve hayatın kendisini anlatmıştır. Benim yazım tarzımla ortaya çıkmış bir üründe herkes, her dinleyen kendine ait, kendine dair kişisel anlamlar bulabilir. Sanatın ve edebiyatın çekici ve güzel yanı da budur zaten. Bu şarkı halk edebiyatı geleneğine öykünerek metaforlar üzerinden bir aşk hikayesini anlatıyor. Dinleyenlerimin son derece aşina olduğu muzip bir anlatım tarzı. Misal, kuş dediğin yuva da kurar, göklere de uçar. Artık nereden anlamak istersen. Sadece bir noktayı son derece net olarak ifade etmem gerekir ki şarkıda geçen toy bebe, kelek, ham, hayattan derslerini almış ruh manasını taşımaktadır. Kusursuz biçimde ve de tabii ki. Benim bu hikayenin neresinde olduğumun yorumunuysa sizlerin temiz kalplerine bırakıyorum. En kadim kültürel değerlerimiz arasında olan ozanlık gereği bunun şahidi olanı ve anlatıcısı da olabilirim. Son olarak kamu düzeni ve genel sağlığımızın alt tarafı bir şarkıdan bozulacak kırgınlıkta olmadığına inanmak istiyorum. Bu algı yaratma çabaları arasında zihni ve kalbi rencide olan ne kadar sevenim varsa her birine yürekten sarılıyorum.